Bunun büyüğüne kısmet.
30-40 tane alıyorum öyle.
Öyle büyük.
Tabii tabii. Eğer ihtiyacınız varsa öyle şey bekleyin biraz.
30-40 tane balığı ne yapıyorsun peki?
Komşulara falan da veriyoruz orada. Biz burada biliyorum Karadeniz'de öyle tek başına yeme yok.
Derya kuzusu bu, derya.
Şu an Ordu'nun en çok ziyaret edilen ve kullanılan Perşembe Yaylası'ndayız. Perşembe deyince akla hemen sahildeki Perşembe ilçesi gelir ama aslında biz daha çok daha güneyde Aybastı ilçesindeyiz. Yaklaşık 1500 metredeyiz. Burada ciddi bir yerleşim alanı var aslında. Elektriği, suyu var. Belediye bundan yaklaşık 10 yıl önce hemen arkamda gördüğünüz göleti hazırlamış ve içinde sazanlar var. Başka balıklar da var henüz tam cinsini bizim çözemediğimiz. Buraya geldiğiniz zaman tekneyle bu gölde dolaşabilir, bisikletler kullanabilirsiniz. Buraya ulaşmak için Fatsa'dan Aybastı istikametine yaklaşık 80 kilometrelik çok düzgün olmayan bir yol var. Daha sonrasında Aybastı merkezden burası 17 kilometre gayet düzgün bir asfalt yolla ulaşılabiliyor.
Üçüncü günde nihayet Perşembe Yaylası'na geldik. Hedefimiz aslında size arkamda görmüş olduğunuz oluşumu göstermekti. Bu oluşumun bulunduğumuz kıtada bir başka eşi daha yok. Bu yüzden Perşembe Yaylası menderesleri dünya mirası olarak korunması ve tescil işlemlerinde de son aşamaya gelmiş durumda. Perşembe Yaylası'nda ilk yerleşim Türklerin Anadolu'ya ilk ayak basmasıyla aynı zamana denk gelir. Orta Asya'dan Selçuklu Devleti Bizans'a komşu olduğu zaman 1071'de Bizans'ın saldırısıyla Malazgirt Savaşı başlar ve Türklerin zaferiyle sonuçlanır bu savaş. Türk komutanlar Anadolu'ya girmeye başladıkları zaman da her komutan fethettiği bölgede kendi devletini kurardı. Melik Danişment Gazi de fethettiği Sivas ve Tokat'ta Danişmentli Devleti'ni kurdu. Ve hemen komşusu Trabzon Rum Devleti'ni fethetmek istedi. Ve Trabzon Rum Devleti'ne geçiş için de tek yolu, daha doğrusu o zamanlar en uygun yolu Perşembe Yaylası ve Aybastı'ydı. Dolayısıyla merkezini Niksar'a aldı ve Canik Dağları'nı, yani Canik tarafına, yani sahil tarafına da buradan geçiş yaptı. Dolayısıyla bulunduğumuz yer aynı zamanda birçok savaşa da sahne olmuş bir yer. Her yıl Perşembe Yaylası'nda ünü yurt dışına açılan şenlikler yapılmıştır. Bu şenlikler panayır olarak başladı ve yine Türklerin fetih şenlikleri olarak başladığı düşünülüyor. Yani çok çok eski tarihlere kadar uzanıyor. Hatta 1076 Trabzon Salnamesi'nde Osmanlı Panayırları adlı kayıtlarda biri baharda Türkler, biri sonbaharda Rumlar tarafından kutlanan iki tane panayır kaydı vardır. Ünlü seyyah Evliya Çelebi de seyahatnamesinde Perşembe Yaylası'ndaki panayırlardan bahseder.
Koç Çukuru.
Koç Çukuru. Koyun var mı buralarda?
Koyu şimdi azaldı ya.
Bir zor yolların daha sonuna geldik. Ordu civarındaki zor yollarımız bu haftalık bu kadardı. Gelecek hafta Giresun civarındaki zor yollarla birlikte olacağız. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.